Arkadaşlar bugün geoguessr diye bir oyun. İşte arkadaşlar bizim yerimizi haritadan bulmaya çalışıyoruz. Şimdi ben level ondayım. Şimdi level ondan başladım hadi. Let's go. Arkadaşlar bu oyunu bugün indirdim. Bir üç saat oldu oynadım. Azıcık çok güzel bir oyun. Öneri şimdi arkadaşlar biz neredeyiz hemen bakalım bir. Oo, dağlık su, su var. Hı, burada bir şey var arkadaşlar. Bu Rusya'nın bayrağını yok. Arkadaşlar bu Hırvatistan'ın bayrağı. Arkadaşlar bu Hırvatistan'a gideceğiz. Hırvatistan nerede bakalım? Hırvatistan'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Hırvatistan. Allah, ben mi göremedim ya? Burası Kenya, Gabon, Nijerya, Yemen. Aa, Hırvatistan yok ya. Hırvatistan. Buralarda değildi Hırvatistan, ben öyle hatırlıyorum. Hayır, Hırvatistan olduğunu biliyorum. Ama Hırvatistan nerede onu bilemiyorum. Kanada, Amerika, İzlanda, Hırvatistan, Hırvatistan. Hırvatistan bize uzak mıydı, yakın mıydı onu bile hatırlamıyorum. Aa, buldum ama Hırvatistan yok. Hırvatistan ya. Hindistan bura, Yemen, Umman. Arkadaşlar bir yere tıklamam lazım. Yani sallamak diyorum. Aslında arkadaşlar buldum ama ne bileyim Hırvatistan'ı bulamadım. Give up, give up. Bakalım Hırvatistan neredeymiş? Yok, sen girebilir misin? Ana Hırvatistan buradaymış. Ama arkadaşlar bunu minnacık bir alana yapmışlar. Ben nasıl bulabilirim? Neyse. Şimdi tekrar oynayacağız. Bu oyun çok güzel arkadaşlar, öneririm. O bir otoban gibi bir yerdeyiz. Hmm. Dağlık bir yerdeyiz. Yani arkadaşlar ortakta şehir falan hiçbir şey yok. Sadece dağ var. Ee, bir dakikamız var arkadaşlar. Acaba diyorum buraya kadar gidebilir miyim? Orada belki bir bayrak bulabilirim. Ama burada bir logo var. Hemen ona bakacağım. Bu bunun üstünde yeşil ne bileyim bir şey var mıdır?
Burası Türkiye olabilir ya. Bura muhtemelen böyle çok ağaçlık bir yer. Bu buralardan bir yerlerde olabilir. Ben Bolivya diyorum çünkü ağaçlık bir yer arkadaşlar. Burası dokuz bin iki yüz on iki kilometre uzaklıktaymış. Muhtemelen bura son tercih. Give up. Give up. Bakalım neredeymiş arkadaşlar. Ya oraya basacaktım ama. Tekrar oynayalım bakalım. Bu İtalya falan çıksa ne kadar kolay çıkacak değil mi arkadaşlar? Ya ben burayı hatırlıyordum ya. Burası. Hı hı. Bir etrafa bakalım. Bayrak falan yok mu ya? Ben burayı biliyordum arkadaşlar. Yemin ederim şimdi unuttum. Hmm. Bu ne? Diyor Ranger Talks. Hmm. Bura yurt dışı. Ama yurt dışında nere olabilir bakalım. Yurt dışı ağaçlık bir yer. Şurada bir kuf-, bura Eyfel mi? Pardon. Bir kule vardı. Örümcek Adam filminde çekilmişti. Acaba diyorum bura İtalya'nın olduğu bölgelerde mi buralar? Kime geliyor? Bakalım neredeymiş asıl. Oo, nerede çıktı? altı bin kilometre ötede. Arkadaşlar ben bu oyunu aslında az önce çok güzel oynuyordum ama buralar çok zor. Yani burası için buralar çok güzel tanıma. Aha, bir cami var. Bir, aha, zabıta mı bu? Arkadaşlar şu fotoğrafı bilen var mı ya? Bir çöp kamyonu var. Etrafı, aha arkadaşlar şurada bir yazı var, diyor ki Sultan Ahmet Hatırası. Aha hocam şimdi. Arkadaşlar bura net şey. Ne diyor? Arkadaşlar burası Türkiye. Ama Türkiye'nin nere? Ara ben Türkiye'nin Türkiye'de Ankara olduğunu düşünüyorum. Yani Ankara ve çevresi şuralarda olduğunu düşünüyorum buranın. Buralarda olduğunu düşünüyorum. Tikimi de attım. Bakalım nerede çıkacak.
Arkadaşlar çok iyi. İstanbul'daymış. Güzel. Bir bölüm daha geçtik. Bu oyunun gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, daha video açacağım için bu part bir arkadaşlar bu oyun. Şimdi bu part e, bunda oynayalım. Yani bu on birde geçelim. Oo, taşlık bir yer. Çok taşlık bir yer arkadaşlar. Şurada bir şey var. Bakalım hemen buraya. Heh. Burada ne yazıyor? Arkadaşlar bura net Fransa. Fransa'nın olduğu bölgelerde. Bura buralarda bir yerlerde. Buralarda net. Çünkü o fotoğraf oralara benzetildim. Aa, çok uzak. Çok uzak. Aa, ben basacaktım Amerika'ya aslında ama bir yerde oynayalım. Aa, gitti ticketim. Satın alayım hadi sizin için. Let's go. Arkadaşlar bundan önce kazanırsam e, arkadaşlar burası yani arkadaşlar kazanırsam e, kapatacağım. Yani e, bu son oyun burada. Burası net olarak Mısır. Mısır'da Mısır'a bakıyorum hemen. Mısır, Mısır, Mısır nerede arkadaşlar? Allah Allah, Mısır'ı kaybettim. Mısır'ın burada olması lazım. Bu, buralarda. Burası Kenya falan, Güney Afrika, Suudi Arabistan, Irak, İran, Afganistan, Pakistan, Hindistan, Mısır. Burası Avustralya, Moğolistan, Rusya. Mısır nerede olabilir? Arkadaşlar göz göze göre göz göre göre Mısır'ı kaybettim. Mısır'ın buralarda olması böyle Mısır küçük de değildi aslında. Burası Madagaskar falan. Vietnam. Bu buralardaydı ama arkadaşlar. İn, burada değil ya.
Arkadaşlar Mısır nerede olabilir? Mısır, Mısır. Arkadaşlar özür dilerim ama buraya vermem lazım. Aslında vermek istemezdim buraya. Evet, çok uzak bir yer çıkacak. Böyle verdiğine göre çok çok uzak çıkacak. Mısır nerede acaba? Aa, Mısır oradaymış. Ben nasıl göremedim ya? Ben söyledim aga bu. Aa arkadaşlar özür dilerim. O önceki, e, önceki oyun sondu. Bu da son. Ama bu son artık. Burası Fransa sanki. Bura Fransa ya. McDonald's falan yazıyor. Arkadaşlar bura Fransa diyeceğim. Oraya çok benzettim. Fransa'nın şu üst taraflarını diyeceğim. Evet. Sonunda kazandım. Ve kazandığım gibi tuttum. Şimdi arkadaşlar e, Part ikinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. E, tam elli like gelirse Part ikisini çekeceğim. Görüşürüz. Hepinize iyi günler.